O miracın sahibi Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Huve hayyun fi kabrihi bihayatin kullu hayyin minha lehu istimlâ'u. O kabri şerifinde nedir? Diridir. Öyle bir hayatla diridir ki bütün diriler hayatını ondan alıyor. Mededini, himmetini ondan alıyor. Onun nuruyla yaşıyor. Mel'el kevne ruhuhu ve huve nurun ve bihi lil cinani ba'dum tilâ'u. Ruhu cihanı doldurmuş, nuru alemleri kaplamış. Üstelik diyor cennetler bile şu anda onun nuruyla aydınlanıyor. Sade dünya değil, alem. Hatta kâne yetekenna'u bi ridâi min şiddi hayâ sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü böyle örterdi. Abdest bozarken gözü açık durmaz. Böyle kapatıyor ya. Utanmaya bak. El hayâ minel iman. Utanmak imandan gelir. Ve kâne dilar tebte'u mâ ahrucu min. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan ne çıkarsa toprak onu ne yapardı? Yutar. Ayşe anamız peşinden abdest bozmaya girerdi. Mis kokuyor. Hiç de bir şey yok. Derdi ya Resulallah bu ne iştir? Dedi ki biz peygamberler cemaatinden ne çıkarsa toprak onu yutar. Ve misk kokar. Misk. Bu tabi beşer olduğu için zaruri görünüşte böyledir. Sahabe-i kiram ne yapıyordu? İdrarını ne yaptı? İşte idrarını bir kaba yap- yapmıştı gece. Yatağın altına koyuyordu. Sonra onu cariyesi, hizmetçisi içti. Dedi ne yaptın o? Dökecek diye. E içtim onu <laughs> dedi. Ya niye içtin ama? لَقَدْ اِحْتَظَرْتِ بِحِظَارٍ مِنَ النَّارِ. Cehennemden dedi sağlam bir kaleye girdin, daha seni cehennem yakmaz dedi. Kan aldırdı götürdü. Kanını aldırdı, dedi ki bunu kimsenin görmeyeceği bir yere göm dedi. Sahabe de gitti onu. Abdullah bin Zübeyir içti. Efendimiz geldi. Ne yaptın dedi. Dedi kimsenin göremeyeceği bir yere gömdüm dedi. Dedi ki lealleke şerif de sen içtin herhalde dedi. Dedi dayanamadım içtim dedi. Dedi içtin halata demi bidemik. Kanım kanımla karıştı, sana da cehennem haram oldu dedi.
الله أقرب إلينا من حبل الوريد. نطلب من الله عز وجل مباشرة؟ لا، الله يقول لا.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا.
لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أقول يا الله غلط. قبل أن تقول يا الله أولا توجه إلى أهل البيت، ثم قل يا الله، ثم أطلب من أهل البيت أن يقولوا لك يا الله. عند ذلك الله عز وجل يجيب.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Demiş ki kendine göre bir hesap kitap yapmış. Bağdat ne taraf? Bağdat'a niye dönülüyor? Bir sıkıntı olduğu zaman de bakayım. Başına böyle sıkıntı gelen işici Abdülkadir Ceylani radıyallahu anh diyor ki işi düşen diyor Bağdat tarafına dönsün, on bir adım atsın, efendim işte Fatiha, on bir İhlas neyse okusun, ruhuma hediye etsin, yetiş ya Abdülkadir desin. Ey Şah-ı Nakşibendim, sensin benim efendim. Yetiş imdadımıza. Ey Allah'ın dostu, selam olsun sana. Fatihalarımız hediye olsun sana. Ruhu şerifine yetiş bize imdadımıza, tut elimizden. Ya veliyallah, ya ya kutbet tarika, ya gavsel halika, gavs o, büyük o.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم، وهم عن دعائهم غافلون.
Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle.
Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum. Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Cübbeli hocamızın. <coughs> Sonra Şevket abiyle görüştüğümde bana bu istiharenin öyle tesirinde kaldım ki, yani Şevket abi diyor, bu istiharenin tesirinde öyle tesirinde kaldım ki Allah Teala'nın tecellisine senin sayende mazhar oldum. Anlatılacak bir hal değil. Her zerreme nur sirayet etti diye Cübbeli hocamıza anlatıyor.
Efendi Hazretlerimiz, şimdi Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu, ona müntesip olduğu halde o yüce gavsı yok yerine koyan ve yeni bazı görüşlerini reddeden yahut Efendi Hazretlerini başkaları yönlendiriyor diyerek dünyayı yöneten bir gavsa iftira atanlar tasavvufi manada mürtet olmazlar mı? Ve onlar hakkında bu tabiri kullanan sadık olmaz mı? Ziyaretime gelen ve keşfi açık olan Arap lakaplı bir hoca hanım, geçende ben Efendi Hazretlerinin arkasında daima bir melek durduğunu ve o ne söylüyorsa Efendi Hazretlerinin de onu söylediğini görüyordum. Sonra bu durumu Efendi Hazretlerine aktardım. Ve efendim bu hal peygamberlere mahsus değil mi diye sordum. Efendi Hazretleri bana ben Resulullah aleyhissalatu vesselamın kamil varisiyim buyurdu diye anlatınca çok etkilendim.
Daha önce de size söylemiştim. Bir kere yurt dışı yasağım varken Efendi Hazretleri Umre'ye gitmişti. Döndüğünde bana Ömer radıyallahu anh'ı ziyaret ederken Ahmet'e söyle talebe ederse okutsun buyurdu diye bizzat söylemişti. Kaç kere Hazreti Osman ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ı ziyaretlerinde bana selamlarını ve tefsir hizmetinden memnuniyetlerini bildirdiklerini anlatmıştı.
Maalesef Efendi Hazretlerini Türkiye tam anlamış değil. Türkiye tam anlamış değil. Allah anlatsın inşallah. O zaman dostlardan biri, keşfe açık kullardan biri görmüştü. Mevla Teala'nın tecellilerine mazhar olan bir zuhuratta ne diyor? Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Yani Allah'ın aynasıdır. Dostlar Allah'ın aynasıdır. Mevla tecelli ediyor, tecelliyattır.